Hı. Buyurun.
Eğer sizin için de bir sakıncası yoksa ben hep beraber konuşalım istedim. Sonra arkanızdan iş çevirdiğimizi düşünmeyin sakın.
Anlıyorum. Piyasayı kızıştırayım diyorsunuz yani. Bizim için sorun yok. Hesabımız, kitabımız ortada. Buyurun konuşalım.
Aslında Harun Bey'in teklifi sizinkiyle aynı. Fakat kendisi sizin teklifinizin %10 altına yapabileceğini söylüyor.
Herkes her şeyi söylüyor. Nasıl yapacakmış acaba?
Kâr marjını daha da düşürerek.
Siz bu işten anlamıyorsunuz galiba. Bırakın kâr marjını, bu işin nakliyesini yapamazsınız bu rakamlara.
Gerekirse sırtımda taşırım. Daha önce yapmadığım şey değil.
Öyleyse biz de ekstra %15 indirim yapıyoruz. Ne dersiniz?
Harika deriz. Biz zaten ilk başta sizinle konuştuğumuz için bizim için en doğrusu bu olur. Harun Bey, kusura bakmayın ama buyurun.
20.
Nasıl?
%20 indiriyorum.
Harun Bey bakın.
%25.
Atalım mı artık imzaları şuraya?
30.
Harun Bey çıkar mısın dışarı?
%35.
Tamam, hemen imzalayalım. Lütfen şuraya rica edeceğim.
40.
%50 ulan.
Harun Bey ağzınızı açarsanız kalbinizi kırarım, rica ediyorum.
Diyor. Madem öyle, buyurun.
Hadi hayırlı olsun o zaman diyelim. Buyurun lütfen.
İyi numara yalnız.
Ne numarası?
Zaten iyi bir teklifi %50 daha düşürdünüz. Daha ne olsun?
Yok canım, estağfurullah. Öyle bir niyetimiz yok tabii ki.
Hadi hadi. Bir daha sefere dünkü çocukları karşımıza çıkarmayın. En azından işten anlayan biri olsun. Sokaktan bulduğunuz insanı çıkartmışsınız, iş adamı diye karşımıza koymuşsunuz.
Bedava yapıyorum işi.
Ne?
İmza aldınız mı? Ne olur imzalamış olun.
Nasıl yapacakmışsınız?
Nasıl yapacak canım? Öyle konuşuyor. Meczup belli ki.
Cebimden harcarım. Maksat ticari ilişkimiz başlasın. Murat Bey, bu işle ilgili sizden herhangi bir ödeme talep etmiyorum. Ayrıca sizin şirketinize de neydi adı her neyse ona da talibim.
Nasıl yani? Bizi satın almak mı istiyorsunuz?
Hayır. Sizi piyasadan silmek istiyorum. Eğer Harun Demirbilek ismini araştırırsanız bunu kolaylıkla yapabileceğimi de görürsünüz.
Peki o zaman. Buyurun, imzalayın. Biz yokuz. İyi günler Murat Bey.
İyi günler.
İyi günler.
Evet Murat Bey. Nereye imzalıyorum?
Harun abi.
Hı.
Harun abi.
Efendim.
Derin duygular besliyorum abi sana karşı.
Murat, azıcık kafanı çalıştır. Kim yarı fiyatına iner? Belli ki beceremeyeceklerdi işi. Parayı alıp hop arazi olacaklardı. Sizi yarı yolda bırakacaklardı. Yahu bu kadar zor durumda olmasalar niye indirim?
Abi. Tamam. Kapatalım bu meseleyi, tamam. Emin abi senin yanında istememek de haklıymış.
Neymiş?
İyi günler abi.
Vay. Kimse senin yanında istemiyormuş demek Harun Bey. Yaşlandım be koca kurt.
Teklifi geri çektiler ne demek ya?
Bu işlerden anlayan bir abim vardı. Onunla beraber toplantıda biraz fiyat kırmaya çalıştık.
Niye böyle bir şeye kalkıştınız? Gayet iyiydi teklif zaten.
Her zaman daha iyisi vardır diye düşündüm. Aslında işe de yaradı. Adamlar yarı fiyatına iş yapmayı kabul ettiler.
Yarı fiyatına. Sonra ne oldu?
Sonra abim biraz gaza gelip ben bu işi bedava yaparım dedi.
Bedava.
Sonra da adamların şirketi satın almaya kalktı.
Kim oğlum bu adam? Ne iş yapıyor?
Dün sokakta kitap satıyordu.
Ne yapıyordu?
Ama ondan evvel çok büyük şirketi vardı.
E şirketine ne oldu?
Her şeyini yanındaki çalışanına bıraktı.
Elin delisini aldın, toplantıya getirdin öyle mi yani?
Öyle demeyelim tabii ama biraz öyle gibi oldu evet.
Muratçım, yapman gereken tek bir şey vardı. Adamlar sözleşmeyi imzalayacaktı. Bu kadar. Hani bu kadar basit bir şeyi nasıl yapamıyorsun ben anlamış değilim.
Aslında iyi bir plandı da. Yani bu adamların yarı fiyatına hemen inmesi de garip. Orada da bir tuhaflık var. Aslında biz bu heriflerle yeniden...
Yeniden diye bir şey yok. Bir işi batırdıysan bir daha çıkarmanın anlamı yok. Vakit kaybı. Topla eşyalarını çıkabilirsin.
Prensipler. Kovuldun mu?
Bir karar verene kadar gözüme görünme yeter. Çıkabilirsin.
Peki. Tekin Bey.
Çıkıyor muydun?
Hı hı. Bir şey mi oldu?
Şunları da al yanına.
Bunlar nedir?
Şu teklif verenler şirketlerini bize satmak istiyorlar.
Nasıl yani?
Vallahi senin şu adam gözlerini nasıl korkuttuysa ona gitmesindense siz ilgilenir misiniz diye sordular. Bizden teklif bekliyorlar.
Bunlar bizim sandığımızdan daha da kötü durumda anlaşılan.
Öyle görünüyor. Bir incele bakalım işe yarar bir şeyler var mı?
Tamamdır.
Eve de götürebilirdim.
Yok, burada baksam daha iyi. Bizim ev biraz kalabalık. Burada sakin kafayla çalışmak daha iyi olur.
Benden beklediğin bir şey yok mu?
Ne gibi?
Özür gibi.
Anlamadım, ne özrü?
Az önce seni neredeyse kovuyordum, farkında mısın?
Evet, farkındayım. Ama haklıydınız da.
Bak beni hala şaşırtmaya devam ediyorsun.
Aslında sizi şaşırtacak daha iyi bir yatırım teklifim var. Daha önce girmediğimiz bir sektör ama denemekte fayda var.
Hangi sektörmüş?
Oyun.
Oyun?
Mobil oyun, telefon oyunu. Eğer altından kalkabilirsek bizim için büyük bir fırsat olabilir.
Vallahi bunlar benim pek anladığım işler değil. Sen dosyasını hazırla, sonra oturur konuşuruz.
Tamamdır.
Özür beklemediğine emin misin?
Eminim.
Tamam.
Ama benim özür dilemem gereken biri var.